Evet, yağmurlu bir gün. Yine Willow Street House'tayız. Edward. Mumu söndürmesini sağlayacağız. Birini kovalarken tütsüyle geri çevirin diyor. Tuzun üstüne yürümesini sağlayın diyor. Bunlar kolay görevler dostum. Yeter ki sen bize bir tarot kartı ver. Geri kalanını hallederiz. Bak bu sefer anahtarı aldım. Artık geri dönmeyeceğim buradan. Evet. Kapıya dokundu. Açar aç. Bak tarot kartı yok. Çıkıyorum. Neyse geldik buraya. Hop. O takıldım. Şuraya takıldım. Hayalete takıldım. Yani takılmamam gerekiyor normalde. Bir dakika. Bir dengesizlik var arkadaşlar. Bir saniye. Kısa bir kontrol yapacağım. Akıl sağlığı durumuna bir bakacağım. En azından hayaletin de az çok ne olduğu belli olur. Akıl sağlığım %100. Enteresan. O zaman dışarı kapı açıkken dışarı çıkmama engel oldu. Takıldık yani resmen. Şimdi ne alıyoruz? Kamera alıyoruz bir tane. Telsiz. Şunu da alalım. Kapıyı açar açmaz zaten kapıya bir dokundu. Şunu alalım. Niye alamıyorum? Are you here? Where are you? Allah Allah. Şu ışığa bir bakalım. Işıklar burada mı? Evet burada. Kemik de burada. Gelmişken seni bir alalım dostum. Saklanacak yerimiz de orada. Ayna mı var? Kapı açtı. Işığıyla beraber açtı. <laughs> Çok naziksin. Teşekkür ederim. Şöyle yukarıda olması lazım bunun şeyi. Aynen. Bu arada parmak izi yok. Are you here? How old are you? How old are you? Young. Neyi düşürdüğünü tam göremedim ama bir şey düşürdün dostum sen burada. Evet yine düşürdü. Bir şeyler atıyor burada. Şampuan falan bir şeylere dokunuyor daha doğrusu. Atmıyor da. Sakin ol. Yalnız çok agresif bir hayaletle karşı karşıyayız. Hem genç. Şimdi Parmak izi yok arkadaşlar. Telsiz var. %50 Mare, %50 Twins çıkacak gibi bir his var içimde. Hatta ben direkt Twins'ten şüpheleniyorum ama şuna bakar mısınız ya? Oo. Yani ha av başlatmış ha <laughs> etkileşime girmiş, aynı şey yani. Akıl sağlığı da çok yüksek ve bunun yaptığı şeyler de çok yüksek. Bir de gök gürültüsü var. Hani hiçbir şey yetmezmiş gibi bir de onunla uğraşıyoruz. Bu arada EMF okuyucuyu ben kapının önüne atmıştım galiba. Sen burada bir kal dostum. Burayı bir yakalım. Lan. Işıklara karşı alerjisi var herhalde bunun. Hop! Dostum sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Şampuanı içeriye atmış. Bir dakika şimdi oraya dokundu o. Are you here? Where are you? Tamam, hala içeridesin, onu anladık. Yere attı şeyi. <laughs> Ya şuradan tek parça haline çıkarız diye ümit ediyorum ama bakalım. Şimdi fotoğraf makinamız orada. Yazı defteri, projektör. Aşırı agresif yalnız. Güzel. Böyle hayaletleri severiz. Sen kaybolma oradan bir yere. Kamerayı alıp geleceğim. Işıklar sönecek şimdi. Büyük ihtimalle ışıkları söndürür bu. Tam olarak şöyle köşeye koyar mıyız bunu? Aynen. Fotoğraf makinesi burada. Yine bir şeyler karıştırıyor bu da. Bir şeyi düşürdü yere. Şu içerideki şeyi düşürdü. Evet. Yani o zaten oradaydı da. Yerinden oynattı. Tekrar bir şey oynattı. Bu çok agresif de EMF 5 çıkmıyor ne hikmetse. Tamam. Şimdi ışık kapalı olduğuna göre seri bir şekilde girip diğer şu tuzdur, işte ne bileyim UV feneri de onları bir alıp gelelim. Bu arada fotoğraflar ne hala? Bak ya. Bu fotoğraflarla ilgili bir bug var. Ben inanıyorum artık olduğuna gerçekten. Çünkü tuz, mum. Çünkü vermiyor fotoğrafı ya. Aynı fotoğrafı bir kere vermiş. İşte ikinci fotoğrafı vermiyor. Dokundu ona. Duyduk yani. Ya böyle bir gök gürültüsü yok yalnız. Yok yani.
Evet, Twins çıkacak büyük ihtimalle de. İyice emin olalım. %90'a artık emin olmaya başladım. Zaten parmak izi yok. Sen şurada açık bir şekilde kal dostum. Hatta gelmişken diyeceğim ama fotoğraf makinemizin çok pozu yok arkadaşlar. Yani bir poz için de tuzu harcamayalım. Ben bir tane daha makine alıp geleyim. Senin fotoğrafını da çekeceğiz. Dur sen. Dur. İşin şu anda en kötü tarafı mumu yakarak götüremeyeceğim. Çünkü yağmurdan sönecek. Gene bir deneyelim. Belki bug'da falan kalır. Evet, sönüyor. Yani bu demek oluyor ki çakmak da götüreceğiz. Fotoğraf <laughs> makinesini gene alamıyoruz. Halledeceğim. Onu da halledeceğim. Şöyle yağmurun yağmadığı bir yere. Hatta direkt götüreyim ya. Şimdi burada söndürür saymaz falan. Al dostum. Onu bir söndür. Bak bir şeyi fırlattı gene. Lanetli eşyayı da bulamadık bunun yüzünden. Biraz önce celalleniyordun. Böyle kapıları açıp üstümüze kapatıyordun. Ne bileyim ışıkları falan oynuyordun bizle beraber. Ne oldu? Şimdi sıfıra düştün. Mumu görünce <laughs> seni mumu söndürdü. Hayalet küresini gece görüşünü açmadan bir bakalım. Hayalet küresi zaten yok gibi görünüyor. Şuradan bir de projektöre bakalım. Evet, çok fazla beklemeyeceğiz. Yine her zamanki gibi. İçeride görebilirsek görürüz. Göremezsek küre yok diyeceğiz. Arkadaşlar büyük ihtimalle dondurucu soğuk çıkacak şimdi ama emin olalım. Kanıtları erkenden işaretlemek çünkü çok sağlıklı değil. Eksik bir şeyimiz var. Tütsü alalım yanımıza. Aynen öyle. Gidelim. Ben bu eve boşuna lanetli ev demiyorum ya. Gerçekten bak. Yani burası ciddi anlamda sorunlu bir ev arkadaşlar. Bak şuranın ışığını yakacağım. Gene başımıza ne gelecek kim bilir. Hadi yaktık. Yine nereye dokundun sen?
Aha! Ayak izi olmadığını görüyorum. Birkaç adım daha atarsa iyice emin olacağız. Hala atıyor adım ve ayak izi yok. Right. Hala yürüyor yani. Yok. Tamam, yeter yeter, anladık. Right'sın sen. Ama projektör olması lazım ki zaten benim için ayak izi olmaması yeterli bir delil. İşte fotoğraf da çekemeyeceğiz bunun yüzünden şimdi. Ha, projektörü gördüm. Tam önümden geçti. Bak. Bak ya. Vermiş olman lazım dostum. Aynen. Hala oralara basıyor. Şunları falan oynatabilirsin. Bak şu şampuanlar falan var ya. Dışarı çıktı. Böyle geçti gitti adam ya. Rahatlığa bak adamdaki. Dostum. Hani bizi hafife mi alıyorsun, küçümsüyor musun bilmiyorum ama burada bir şeylerle uğraşıyoruz. Yani evet, ne diyorduk? Bu arada give us a sign. Wraith duvarların içinden geçebilen, yere neredeyse hiç dokunmayan bir hayalet olduğu için biraz daha bizim için sıkıntı. Yalnız banyoyu darmadağın etti. Evet, şunda bir kare fotoğraf var. Şimdi show yourself. Şöyle ışığını da açalım da komple şarteli kapat sen. Are you here? Bak gene yürüdü önümden gitti, bir yerlere bir şeyler yaptı. Show yourself. Hayır, mumu söndür demedim dostum. Ya şu... Neyse. Şöyle bir... Şu nekromans çemberi mi var? Onu bir görelim önce. Yo. Nekromans çemberi de yok. Abi adamın sesi de iyi yalnız. Tahta mahta. Ne var dostum bu evde? Müzik kutusu mu var? Müzik kutusuna bakalım. Bebek de olabilir yalnız. Şu odada bebeğe de bakalım. Sen ne yaptın orada? Yine.
Evet. Lavabonun içine şey attı ve o kadar küçük ki şurada bile sinyal veriyor EMF. Dur bebek şeye bakacaktık. Bebeğe bakacaktık en son. Aa, ufaklık da buradaymış. Nereye dokunduğunu bir öğrenebilir miyim dostum? Şu fotoğraf makinesi elimde kalsın. Bu çünkü gelecek gibi şimdi. Hatta şu da kaçacak bir yerde kalsın. Şimdi burada direkt gelirse onu at, onu al falan uğraşmayalım. Evet. İki tane fotoğraf hakkımız kaldı dostum. Bize bir yardımcı ol. Gök gürültüsünü bir... Mumu bir... Mum yanıyor zaten. Give us a sign. Give us a sign. Kafamıza kapıyı çarpacak adam ya. Bu arada bir dur dostum. Bütün şeyleri de lavaboya attım. Tamam, fotoğraflar tamam, hayaleti bulduk. Görevler, bir tane tütsüyle geri çevirme görevimiz var. Onu yapacağız. Yapmadan önce şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle kendimize şurada güzel bir yer ayarlayalım. Burası bizim popüler yerimiz zaten. Sen burada kal. Hatta çakmak da burada kalmalı ki ben rahatça hem bebeği alabileyim. Right. Sakin ol dostum. Bak gideceğim hemen. Şu bebeği ver bana. Her yerine bir anda iğneleri batırsam ne olur acaba? <clears throat> Şimdi sen burada kal. Ben hemen diğer tütsüyle kendimi koruyacak birkaç şey, ya şöyle yapacağım. Tütsüyle geri çevir görevi var ya, mecburen karşısına çıkacağım av başladığı zaman. Geri çevirip sonra saklanmaya çalışacağım ki görevi de yapabileyim aynı zamanda.
Eğer ki zaten şeyden etkilenmezse, nasıl söyleyeyim? Tütsüden etkilenmezse öldük demektir. <laughs> Gel bakalım. Bakın orada uçan şeyleri görüyor musunuz? Atıyor. Suyu açtı. Banyo birbirine girdi. Kapattı. Tamam, bu yavruyu geri çevirdik. Koş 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 koş. Görevler tamam. Kanıtlar tamam. Ölmeden şuradan çıkabilirsek. Buraya geldi. Şu an rahatız, bir sıkıntı yok. Bizi farklı yerlerde aramaya çalışıyor şu an. Gittiğini ümit ediyorum. Umarım gitmişsindir. Burayı kapatalım, daha başlatırsak görmesin bizi. <laughs> Evet. Genel bakış görevlerimiz tamam. Kanıtlardaki EMF5'i işaretlemeyeceğim. Çünkü görmedim ama var olduğunu, yani aktivite tablosundan zaten anladık olduğunu ama yine de görmediğim kanıtı işaretlemiyorum. Genel durum böyle. Çok güzel bir karşılama olmadı açıkçası ama olsun. <laughs> Alnımızın akıyla çıktık bu işin içinden. Gidelim.
Welcome back.
Right.
I've prepared some jobs for you.